Herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere en kolayından az malzemeyle leblebili kurabiye tarifiyle geldim. Kurabiyemi nasıl hazırladım? Hemen yapımına başlıyorum. Bir su bardağı sarı leblebiyi doğrayıcının içerisine aldım ve toz yani un haline gelene kadar güzelce çektim. Ve gördüğünüz gibi leblebileri un haline getirdim. Hemen yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sarı leblebi genelde tazeyken şöyle biraz yeniyor. Daha sonra evde kalıyor. Birazcık kalmış, yumuşamış, bayatlamış leblebilerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İnanın bana o kadar lezzetli bir kurabiye tarifi ki. Ardından bir su bardağı ayçiçek yağımı da ekliyorum ve bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde pudra şekerini de ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüm 200 milimlik standart su bardağı. Ben bu sefer biraz farklılık yaptım. Bir tatlı kaşığı tepeli dolu dolu olacak şekilde odasında yumuşamış tereyağı ekledim. Şöyle birazcık daha tereyağı lezzeti içinde olsun istedim. Tereyağı kullanmayabilirsiniz. Leblebili kurabiyenin içerisinde tereyağı yok. Ben bu sefer biraz farklılık olsun diye çok az ekledim. Malzemelerimi güzelce karıştırdım. Ardından yanıma aldığım 2 su bardağı unumu azar azar ekliyorum. Kurabiyelere un eklerken mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Özellikle leblebili kurabiye çok çabuk hemen katılaşıyor arkadaşlar. Kıvamı çok önemli. Un eklerken azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Spatulayı çıkarıp hemen elimle yoğurmaya geçiyorum. Ve hamurumu yoğurdum. Hemen şöyle toparlıyorum. 2 su bardağı un almıştım. Hemen hemen çeyrek su bardağı kadar, hatta yarım su bardağına yakın arttı. Dediğim gibi unu mutlaka kontrol ekleyin. Bir su bardağı unu ekleyip ardından diğer kalan ikinci su bardağını kaşık kaşık ekleyebilirsiniz. Ve hamurumdan küçük bir parça koparıp elimin içinde hafifçe toparlıyorum. Ardından sıkıp tepsiye diziyorum. Bu kez şeklinde farklı hazırladım. Çiğ köfte gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle elimin içine toparlayıp güzelce sıktım ve parmaklarımın izinin geçtiği kısmı kurabiyelerin üst tarafına getirip yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine dizdim.
Az malzemeyle o kadar çabuk bir şekilde hazırlanan bir kurabiye ki daha sonrasında ağızda dağılan çok lezzetli bir tarif oluyor. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kurabiye şeklini vermek de çok eğlenceli, gayet güzel ve kolay oldu. Bu arada fırınımı 160 derece alt üst ayarda ısıttım. 170 derecede de ısıtabilirsiniz arkadaşlar. Benim fırınım biraz hızlı pişirdiği için ben 160 derecede ısıtıp 160 derecede böyle altı üstü çok hafif kızarana kadar fırında bekletiyorum. Dediğim gibi her fırının pişme süresi farklı olabilir. Artık fırınınızın ayarına göre, huyuna göre ısısını ayarlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi kurabiyelerim fırından çıktı. Gayet güzel bir şekilde altı üstü pişti. Dediğim gibi altı üstü hafif pembeleşmeye başlayınca çok fazla kızartmayın. Ve kurabiyelerimi tamamen soğuyana kadar hiç dokunmuyorum. Tamamen soğuduktan sonra servis tabağıma alıyorum. Kurabiyeleri servis tabağının içerisine yerleştirdim. Hemen üzerlerine, kenarlarına birazcık leblebi bırakıyorum ki leblebili kurabiye olduğu belli olsun. Şeklini bu sefer biraz farklı yaptım. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.